Z Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi ne çekeceğim biliyor musunuz? Bu iki oyuncağıma olan ve olmayan kıyafetler videosu. Bu arada ben bunu e, şimdi videocunu giydirdim. Ben de mi hatırlıyorsanız.
Hı hı.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın başlamadan önce. Şimdi başlıyoruz. Sen oku abla.
Ver.
Bir tane seçtim.
Çeksen. Bir tanesini de ben oynatayım mı?
Sen hangisini oynat diye o piti piti yapacağım.
Bu Lol'ü, Lol'ü mü oynatayım?
O piti piti karamela sepeti.
Dur şöyle yapalım. Ver bana. Sağ mı sol mu? Sağ ya da sol de.
Lol bebek sol.
Sağ ya da sol de.
Kapıya doğru bakan.
Tamam, sağ ya da sol de. Kapıya doğru bakan mı?
Sağ hangisi?
Sen sağ mı sol mu birini de. Ben ona göre sağda olanı ya da solda olanı.
Ama ama ben lol bebeği istiyorum.
Hangisi çıkarsa mızıkçılık yapmak yok.
Ama hangisi sol? Hangisi sağ diye?
Sen sol ya da sağ de. O ilgilendirmiyor seni.
Bir şey diyeceğim abla. Ben oraya bakan istiyorum.
Tamam o zaman.
Hayır, bu oraya bakıyor.
Oraya bakan bu. Bak gel bak istiyorsan.
Ee, lol bebek.
Burada bak.
Lol bebek.
Lol bebek burada.
Ama lol bebeği ver o zaman.
Ay iyi al mızıkçı.
Ben lol bebeği seviyorum. Benim lol bebeğim çünkü bu.
Çok mızıkçı bir çocuk arkadaşlar bu. Tamam çek. O kağıdı geri koydum az önce çektiğini.
Açtım oku.
Hmm, pembe elbise. Olacak mı o?
Bu.
Yok şuydu. He, hangisi bilmiyorum ama.
Olmayacak.
Ben bunu yazmadım. Sen bunu ne zaman aldın? Dün akşam yoktu bu. Neyse al bu olsun bari.
Aldım. Evet.
Dün akşam var mıydı o?
Vardı.
Ben görmemişim.
Yazmamışsın ama.
Sıra bende. Ben çekiyorum. Mavi sandalet. Bu
<laughs> Merhaba. Bu arada bir önceki videoda annem konuştu. Annem konuşturuyordu ama ben istemedim o zaman. Hani lol bebek challenge çekiyordum ya.
ilk videom. Onu da kanalımızdan, kanalımdan bulabilirsiniz.
Hı hı.
Tamam giydirdim, çek.
Şu
Tamam çek hadi. Ben de şunu alayım. Ne çıktı ne çıktı bana. Giyebilirim ben bunu.
<laughs> <laughs> Tombilik gibi yedin.
Aslında fena olmadı yani bak. Pofuduk bir terlik gibi oldu. La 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 la. Biraz. Aa, terliğim düştü. Merhaba.
Merhaba Polly.
Delirdi kız, delirdi. La la la. Kombinlerimizi gösterelim. Ben böyle oldum.
Ben böyle.
Da Damla güzel oldu. Çünkü hile yaparak. Mavi tişört ona çıkmadan giydiği için hile yaparak tabii güzel olur. Bana da hile yaptırtarak bunu giydirdi. Aslında pembe elbise olarak ben bunu yazmışım. Çünkü Damla dün akşam benim önüme bu elbiseyi getirmemişti ve yazmamıştım. Bu çocuk tam bir hileci. Bunun kanalına abone olmayın.
Alın alın alın.
Tamam hadi videonu, videonu kapatabilirsin. Damla videonun çocuk çocuk videonun kapanışını yap.
Kardeşim.
Damla.
Aa. Kanalıma abone olursanız
Damla'nın kanalına abone olursanız çok mutlu oluruz. Like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve yo
kanalıma kanalıma kanalıma.
ve like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Başka ne videolar istiyorsunuz? Bunu da yoruma yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.